Arkadaşlar çok kısa bir duyuruyla geldim. Reklam, sponsor hiçbir şey değil. Tamamen kanal hakkında ve kanalın geleceği hakkında bu arada. Önemli bir duyuru. Hemen kısaca 1-2 dakika bir şey konuşacağım. Önümde kağıt, kalem, not hiçbir şey yok. Doğaçlama ilerleyecek biraz. Öncelikle şunu fark ettim ki son 3-4 aydır ben seve seve düzenli, güzel video atmıyordum. Ama o üstümdeki o tembellik, o basitlik kalktı, gitti, kayboldu. Size bunu söyleyebilirim ve bomba gibi videolar, bomba gibi içeriklerle geri döndüm. Yani prime time'ı yaşatacağım böyle. Buna söz veriyorum gerçekten. Hemen duyurulara geçiyorum. 3 tane kanal var biliyorsunuz. Bunlardan artık 2 tanesine YouTube'a özel video gelecek. Yayında oynamayacağız. Bir tanesi ana kanalımız, bir tanesi de Adroam olarak bildiğiniz yeşil profil fotoğraflı kanal. Onun da tasarımlarını değiştireceğiz yakın zamanda. Arkadaşlar ana kanalda klasik ADC videoları geliyor. Offrole için size sordum. Dediniz ki bir tane düzenli ADC videosu atan kanal var zaten. O da sensin. Lütfen bunu bozma. Yeni bir kanal aç dediniz. Sizin isteğiniz üzerine gittik, Adroama'yı açtık. O kanal arkadaşlar artık off-role videolar gelecek. Adı da Adro olacak. Dümdüz Adro olacak o kanalın. Haberiniz olsun. YouTube özel içerikler geliyor. İyi Geceler kanalınız duruyor. Yayından Kesitler kanalı. Onun da adı artık Adro Yayından Kesitler oldu arkadaşlar. Her gece 12'de oraya da iyi geceler videonuz geliyor. YouTube size bildirim atmazsa F5 atın. F5 atın, orada videonuzu göreceksiniz. Arkadaşlar Offroad kanalı 16'da tam böyle okul çıkışı iş çıkışına denk getirmeye çalışacağım. Ana kanalınız 8'de akşam yemeği civarında. İyi Geceler kanalınızda gece 12'de size yeni yeni videolar atmış olacaklar. Sosyal medyadan da her yerinden, Instagram'ından, Kick'inden bizi takip etmeyi unutmayın. Yarın bombastik bir soru cevap var. Arda buraya profili koydu. Takip edin. Artık shortslar, reels'lar her şey de geliyor. Üstümde bir tembellik bir şey varmış ve onu attığımı hissediyorum. Şimdi daha fazla vaktinizi almayacağım. Videoya like'ları patlatın. Geri döndük. Efsane içeriklerde yolda. Hepinize keyifli seyirler. Arkadaşlar 93K hasar vurduğumuz efsane bir Caitlyn maçı var. Çok eğlenceli. Gerçekten çok eğlenceliydi. Bol failli bir video. Çok da komik bir video. Üstüne gerçekten bu karakter hala bir de bufflanacak mı yani? İnanılmaz. Sevdiğiniz yiyecek içecek ne bulduysanız alın. Eray'la efsane şu Caitlyn maçının tadını çıkartın. Oturun izleyin. Böyle bir maç yok. GGVP. Videoyu da şimdiden beğenin çünkü eminim zaten ilerleyen dakikalarda beğeneceksiniz. Haydi ben kaçtım. Videonuz başlasın. Evet Eray gir hadi lan.
Nasıl gireyim?
Oğlum videoya gir. Demin yapıyordun ya kayıt kapalıyken. Şimdi açtım işte, gir videoya.
Öyle mi gireyim? Öyle mi girmemi istiyorsun?
Nasıl gireceksen gir. Kayıttayız.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza daha doğrusu. Adro'nun kanalı. Evet, doğru yerdesiniz. Caitlyn oynuyoruz. Çok izleniyor Caitlyn videoları. Dedik ki Adro Caitlyn videosu çekelim ve insanları tek atalım dedi. Ben de niye çekmiyoruz dedim. Hatta dedim ki bence Adro dedim artık yeter. Yani bunu Nami ile çekelim. Ki önceki videoda Nami ile çekmiştik ama olsun, bu sefer de Nami ile çekeceğiz. Ve Caitlyn'e buff gelecekmiş. Arcane'de yakında çıkacağı için Caitlyn çok güçlü olacakmış.
Aynen.
Özetle bu. Bütün konuşmalarımızı söyledim.
Burası neresi?
Burası da like çalısı.
Ya onları bak, YouTuber mısın diye seni test ediyorum kanka.
Like atın.
Unutma bunları. Bunlar önemli.
Niye burası? Ya ben hep diyorum burası olmalı.
Orayı ne kanka yazdık biz bir yerden.
Hak etmelisin. Hak etmelisin.
Gel gel. Gel ilk kanı hak edeceğiz şimdi biz, gel.
Aha git E var.
Hayır.
Vur şuna.
Ulan o elimli kanka, o killer alınsın artık. O da Evelynn ölmez. Oha canı fulllemiş Evelynn.
Flash'ı attı en azından.
Kanka Smolder AFK kalmaya karar verdi. TP'yi biz ölünce attı. Base'den hemen atsa burayı oynardık. Tapta da Fiddlesticks var. Irelia'ya karşı zor olmaz mı oğlum o? Nasıl yeniyor elemana bak.
Neyse 2 kill de Syndra'da ve kardeşim Jinx'in sıçra artı barrier'ı yok.
Barrier Evelynn'de de sıçra yok.
Aa bir dakika, support mu?
Evet. Senin videoyu mu?
Eyvah.
<laughs> İzlemeyin oğlum. <laughs>
Çok zevkliydi bu arada o ya. Ulan.
Yazacağım ben. Arrer'den mi gördün yazacağım.
<laughs> Vur kardeşim.
İnsanlara kötü örnek oluyorsun o içeriğinde. Şimdi bu Jinx'in ne suçu günahı var?
Kardeşim iyi oynarsa taşır. Ki zaten eğlence içeriğiydi o.
Tamam Evelynn taşır da Jinx'in oyundan aldığı keyif ne olacak?
Başlarım keyfine. Win istiyorsa keyif almayacak.
Ha ya, bu mudur?
Tabii ki budur. Vur şunlara.
Kanka bir düz daha vurayım yeter. Ben öldüm kanka bu arada. Hemen bir pot yapmaya çalışıyoruz.
3 yap beni.
Arkadaşlar yine kibirli tek atan Caitlyn build'imi yapacağım. Klasik biliyorsunuz artık zaten. Bilmeyen kalmamıştır diye düşünüyorum. Kaç kere videosunu çektik. Kaç kere gösterdik. Amacımız Evelynn, Jinx, Syndra, Irelia'ya tek atmak. Gerçek anlamda tek atmak. Kanka level atladılar.
Atlamadılar ki 2 levellerdi.
Atladı 3 oldu şey Evelynn.
Ha. Evet, Evelynn olmuş. Ne oldu biliyor musun Adro?
Ne oluyor?
Sivri böceklerin istilasına uğradım.
Valla.
Evet. Yanlışlıkla camı açık bırakmışız. Bir de ışık yapmışız. 88 saniye sivrisinek vardı içeride.
Çok iyi. Saydın mı kanka?
Evet. Common partisi yaptılar.
Biraz değişik bir ayna benziyor. İki kapanın arasından ölmedi kanka.
Ay kendime verdim, sorry.
<laughs> Sıkıntı yok.
<laughs> İlk kez Eray özür diledi lan yeteneği kendi attığı için. Kanka hiç sıkıntı yok.
Evet.
Sen o kadar çok şey yaptın ki bu özür dilenecek bir şey değil. Bu çok normaldi ya.
Kardeşim ben anlamadım.
Bu hiçbir şey. Bu dünyanın en masum şeylerinden biri yani.
Oha. Barrier yok. Dalalım bari adamlara.
Konuyu değiştirme hızım.
<laughs>
<laughs> Adam ne? Bizim Evelyn aynen.
Adro Evelyn.
Kaç tane kilimizi çaldı. Neler neler yaptı. Redimizi çaldı. Pentamızı çaldı. İyi kendine verdiği için özür diledi adam.
Dalalım hadi.
Ya görünmez kapana oturacak zaten bu aynen. Oturunca. Bak al buna soru diyeceksin işte. <laughs> Soruyu buna diyeceksin.
Ama bir şey söyleyeceğim kardeşim. Bak şimdi ben orada CC uzatmaya çalışıyorum. Yani senin orada düz vuruşu yapıp yapmaman benim orada Q atmamı tahmin etmen gerekiyor ki. <laughs>
Yani ne yazıyorsun ya?
Ya öf. Alamadık da moralim.
Tüh ya.
Benim yok. Bakıyordum ki. Ne yapayım? Yok hiçbir şey.
Bas lan artık şunlara bas.
Kaç kaç. Bir tane vur bari slow yesin.
Ya kanka basmıyor.
Rezalet
Kapanlarıma killerim de çalındı bak şu an.
<laughs> Öyle atamazsan kapanları.
Tamam arkadaşlar ben çok sakinim bu arada. Öldün ki. Evet. <laughs> Marketi açarsan <laughs> paralarla ne alayım diye. <laughs> Neler alacaksın bizden çaldığın paralarla he?
Paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize.
Hırsız. Açtı markete de <laughs> şurada açmış. <laughs> Tıkla bari kulenin altına yürü orada aç.
Kardeşim.
İnanılmaz ya.
<laughs>
Dur bakayım Evelyn.
Bir baktım bu kadar param <laughs> bende ne iş var dedim. Sonra bas.
Nereden buldun? Ağır yerden mi gördün?
Ya hadi dalalım. Dal dal dal.
Kanka ben burada garanti farm. Hani para kazanmamın tek yolu.
Basit.
Ölmez şu an ya. Attım kanka.
Bir canı var.
Kardeşim. Skorlar Adro LoL'de kalır mı rica etsem? Yoğun bir ricada bulunsam acaba.
Kha'Zix'e söyle onu kardeşim. Çekirge o.
Kanka onun da 3 kill'i var senin de.
I'm gonna eat him bitti. Eat him bitti.
Ne bitti?
Eat him. İmparator.
<laughs> İmparator bittiyse gayet iyi gelişmeler var. Evinde flash yok kanka. Onu bana aldır. Sana imparator almaya gidelim.
O altın geldi.
Çok korktum.
I'm gonna be.
Ignite <laughs> çaresiz. Yakmış kanka gider ayak. Hani bir F'ye basayım de.
Hani ADC'si belki Adro gibidir.
Heh.
Niye atmadın Ignite diye.
Ya, alakası bile yok bu arada.
Yani öyle.
Alakası bile yok kanka. Bir de yalan yok. Evelyn 150 gold verdi biliyor musun? Kill'i çaldın sandım. Asit parası aldın sandım kanka. Bir kısa bir süre sessizlik oldu ya bende orada. O yüzden oldu.
Adro yardım et.
Kanka şuradan geleceğim sana. Ulti yiyeceğim.
Bilerek yaptım bunu.
Hasarı kes. Düz vuracağım sana.
Hız vereceğim.
<laughs>
<laughs> Bir de bariyer atıyor.
Bu bariyerin garibanlığı gör.
<laughs>
<laughs> Ölüyorum. Of. Dünyanın en kötü bariyeriydik ama çok masumdu. Abi vurma. O Q'yu yeseydi baygındı harbiden.
Ah o Q tuttu.
Bir de buraya görünür attım. Oğlum gidip görünüre mi bastın ya? <laughs> Ne değişik bir adamsın birader. Görünmesine bassana. Kanka para harcamaya gidelim. Dunk. Kanka bu Mio'nun rengi niye böyle?
Koş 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 koş.
<laughs> Geliyorum.
Aa Syndra bize doğru geliyorum.
Gelsin kanka. Ne durumda? İyi durumda Eray.
Koşuyor koşuyor. Vursana şuna. Aa tuttu. Oh. <laughs> Göstereceğim sana.
Of! Onu bana göster, ulti atayım. Oo.
Aha.
Syndra sana gösteriyor.
Aa Syndra göster.
Tamam ben onu attım.
Vur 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 kesin onu. Bariyerim var.
Dayı ölün ya. Ya yok artık.
Ya sana ölmemek için neler yaptı ya. Ha git.
Birader. Öl lan dedeme de yan artık da öl Zinzav, kafa atacağım sana.
Aa!
İnanılmaz ya.
Hadi sana geliyorlar.
Kanka farkındayım, adam yanımda.
Dalsana ona. Gel.
Of, farm temizlemeyi gördün mü?
Dalsana oraya.
Görüyorum.
Aa! Ejder ejder.
Eyvallah. Aa yanlış adam attım. Kanka bir can çok insan var burada. Öyle hız vardır abi. Oğlum bana ataydın ya. Bir daha. Nasıl yetişeceğiz buna? Aha Irelia.
Ha hadi.
Tak.
Helal.
Kanka onu kes. 1v1. 1v1. Bir ölene kadar savaş.
Aha.
Oğlum Fiddle tek ulti de Evelynn ama 10. ölüyor kanka ya. Ya Eray çekme şöyle videolar kardeşim, senden görüyorlar.
Ya kardeşim bir git Allah aşkına.
Al 1-10 oynuyor kanka. Ne yapsın gariban Jinx? Kariyer <laughs> 34-07'ymiş adamın nick'e bak ya. Yani o düzgün nickname yok şu serverlarda. Kendi nickim bu arada. Onu da <laughs> ya inanılmaz bir video ya. Bol bol fail var videoda. Başka hiçbir şey yok. Milletin nickine laf atıyorum. Benim nick'e bak. Zınk. Dayı nereye kaçıyor?
Adro koş.
Ben de alayım onu. Yiyemedim ultini.
Ulti aç.
Arkasında. Oo, boss geldi.
Ha dur dur.
Kanka. <laughs> Jinx düz vuruyor. <laughs> Sen istediğin kadar dans edebilirsin. Bu arada bu arkadaşlar önümüzdeki ama 2900 golda düşecek tahsiller.
Tamam.
Şu an 3400 pahalı haliyle yapıyorum.
Nereden biliyorsun?
Yama açıklandı. 2950 golda düşecek. Yani şu an aslında nerfli halde biz bu build'i yapıyoruz. Yapması daha uzun sürüyor. Ana eşyalar çok daha pahalı. Tahsilleri alacağım. Yuntal da aynı şekilde gold olarak ucuzlayacak arkadaşlar. O da 2950'ye düşecek.
Statları?
Statları ikisinden de 5'er AD gidiyor kanka galiba. Headshot'ı hazırladım. 500 gold aldım Eray.
Aman tanrım.
İyi para. Bu devirde kim kime veriyor? Öyle artık. Oğlum ne kadar güçlü, ultisini falan da atmamış bak kaç dakikadır.
Minyonlara vurma.
Çok güzel. Ben buradan bir 400 daha aldım aynen.
Diğer kuleyi de al.
Kanka bu oyun zormuş lan aslında. Bizim 14 kili çıkart.
Aa, W koy, W koy.
Teklerim teklerim. Normalde tahsiller de bitti mi? Ki bitti aslında. Tek yiyecekler arkadaşlar oradan. Tamamlayamayacak bunu. Güzel flashmış.
Geri.
Şöyle yazalım da. Syndra'nın mentale biraz hasar vurmamız lazım.
Flash. Base.
Jinx'i kes. Kanka sen neler?
Of.
I'm gonna be your hammer.
Ben de artık 3200'üm var. Gidemiyor muyuz kanka? İyi yemiştir yalnız. Sırada flash yok. Şalıyı alacağım be. Bu arada galiba elimdeki silah kanka Ion Vandal. Valo'daki. Veya Ion AWP daha doğrusu.
Hangisi?
Bu operatör de değil bunun. Operatöre benziyor. Bayağı benziyor. Ama o değil. Ayakkabıyı da sattım artık. Yuntal'a gideceğiz. Yuntal'dan sonra fırsat yapacağız. Sonra belki... Aa, Dominik almadık.
Bari kuleye vursaydın.
Biz Dominik almadık kanka. Veya Fani.
Gel gel gel. Aa!
Hasar atamıyorum ki. Oo, gördün mü Syndra'nın bizi değişmesini kanka? Biraz biraz kızmış gibisin. Heh, bir tane daha. 49 AD veriyor kibir kanka. Kendi 60, 109 AD'li kibirimiz var.
Bozuk bozuk bozuk.
Bot tier 2. Ne dersiniz dostum?
Şöyle bir canımı doldurayım.
Gördüğümüzü mü teklesek önce? Ama önce 5 yük yapmam lazım.
Olur.
İki şeye daha vurmam. Kanka bunu da tek alayım. Zaten kule alma konusunda inanılmaz güçlü. Ha Syndra o.
Adro.
Yani her şey ortada ya. Konuşmamıza gerek bile yok. Görünmez bir tane attım yer mi? Aha. Ah ulan.
Akıp.
Headshot'ım da var aslında. Şu an Jinx falan kadraja girerse. Ulan ben kime niyet ediyorum? Kim çıkıyor ya oltadan? Gördün mü?
Gördüm.
Red'i alayım.
Adro.
Kanka o bir saniye önce vurabilsem Evelynn ölürdü bence. Ne diyorsun? Full candan. Ama parayı şimdi yedim.
Gitti kanka. Ulti basamadı. O da gitti.
Burada son buluyor.
Headshot'ım var. O da. Syndra'nın ölüşü gördün mü Zhonya'ya giremeden?
Gördüm. Allah vuruşuna. Beni öldürdüler.
Oğlum bizim kanka. Biz bu kadar kasmasak bu oyunu alamayız biliyor musun? Ciddiyim bak, alamayız.
Evet.
Öldü. Ölmüyor. Smolder 20 mi vuruyor?
21 vuruyor.
<laughs> İyi gördüm. <laughs> Kazik ses çok komik ya. Ulti atayım mı bir? Ver E'yi.
Alanımda.
Aha. Headshot var he. Görürsem flash atarım. Tek attı. Ulti ile tek attı. Eray aldı Nami ultisiyle.
Aa ben aldım baronu.
Nami ultisiyle Baron aldı adam ya.
<laughs>
Bir arada tutar.
Kanka getir onu bana. Mide gel, mide gel. Ölmeden mide gelmeye çalış.
Ulti atsana şuna.
Çok uzağım.
Öbenin nikahı.
İşte.
Ne demişler? Ummadık bıçak karın yarar. Zaman yolculuğu imkansız değil. Sadece yapay ve olanaksız. Gözlem her şeydir.
Kes kardeşim onları kesemiyorsan yok artık.
O hasarı görünce
Yani o.
Öyle
<laughs>
<laughs>
kafadan bir şey değil.
Adam Jax'ı almış kanka.
umurumda bile değil.
Ya fazlasıyla basit.
Fiddle 22 vuruyor kanka Fiddle.
Sahiden mi? Tüh be.
Oğlum İrelia harbi nasıl tek yedi lan kanka? İyi yemiş demek ki. Oğlum hepsi tek yiyor ki bunların.
Ya Smolder ne tek attı.
Of!
Oh.
Gördüm onu. Aha görmüştüm onu.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ucundan görmüştüm.
Başıma bir ton evrak işi çıkardım.
GG.
GG yazdı lan. Gameplay kanka dur. 3, 4, 5 tamam. Jinx bence yaklaşma kanka. Sen bilirsin ama. Bence çok yaklaşma. Ama ben uyarmasam kızmam. Haksız mıyım kanka?
Gülüşe bak. Al şey al.
Atamadım.
Hasarı kes ya.
Geri çık, geri çık, geri çık.
Bak Evelynn tekleyeyim mi? Evelynn tekleyeyim mi?
Tekle.
Üstüme koşacak dümdüz.
Artık hiçbir şey beni durduramaz.
Tekle.
Bak. Ver kanka bir şey.
Sana neler yapacağımı bir bilsen.
Ya aradım bulamadım.
Geleceği geri çevirmeden önce onları durduralım.
Kanka buldum. <laughs> Gitti.
Doldur inikleri.
Buna da vurayım mı?
Aynen.
Yuntal da yakıyor ki.
Gel gel Jinx sırada.
Toplumum tüm zaman çizgilerinin değişmesi.
Ah! Abi bu ne ya?
Daha bu bufflanacak. <laughs> İşte fıkra burada başlıyor Eray. Şu an bu bufflanacak.
Ay, ay.
Hani bu buffsız hali. Tahsiller ucuzlayacak. Karakter bufflanacak. Yuntal ucuzlayacak. Artık o da başka videonun konusu.